Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün 2012 model Porsche Panamera aracımıza yeni nesil direksiyon, hayalet ekran, çift bölge Android multimedya ve başlık monitörü uygulaması yaptık. Kısaca bunların tanıtımını yapacağız size. Öncelikle direksiyondan başlayalım. Direksiyonumuz aracımızda tam uyumlu. Montajı yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Airbag'imiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. İleri geri ses açma tuşumuz, telefon cevaplama, telefon kapatma, bunun haricinde menü üzerinde gezme tuşlarımız hepsi aktif olarak çalışıyor. Ayrıca bir de F1 tuşlarımız eklendi. Görmüş olduğunuz gibi direksiyon üzerinden vitesi de değiştirebiliyoruz. Özellikle bir direksiyon. Alt tarafımız karbon. Yukarıda yine metal detaylar var. Porsche amblemimiz birebir orijinal şekilde. Direksiyonumuzun kullanımı bu şekilde. Dilerseniz hayalet göstergeye geçelim. Hayalet göstergemizde de aracımızla tam uyumlu. Montaj yaptıktan sonra istersek menü üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradan klasiğe geçebiliriz. Konforluyu seçebiliyoruz veyahut da sport bölümünü seçebiliriz. Geri dön dediğimizde ana menüye dönüş yapıyor. Burada da yine yağ sıcaklığımız, turbo basıncımız, bunun haricinde akü voltaj göstergemiz, motor sıcaklığımız, bunların hepsi detaylı bir şekilde gösteriyor. Öbür araçlardan hariç bunda yağ sıcaklığı ve turbo basıncı var. Bunlar da aktif çalışıyor arkadaşlar. Multimedyamızı anlatmak istiyorum. Multimedyamızda iki ayrı ekranımız var. Bu ekranların ikisini de ayrı ayrı yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda cihazımızda kablosuz CarPlay var. Kablosuz CarPlay için eğer telefonumuz iPhone ise Bluetooth eşleştirmesi yapmamız yeterli. Daha sonrasında CarPlay'imiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bunun için de CarPlay'e bir defa basmamız yeterli. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kablo bağlantısı yok. Kablosuz bir şekilde görüntüleme alabiliyoruz. İstersek CarPlay'i burada da açabiliriz arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman direkt ekran değişiyor. Sağdaki ekran sola geçiyor. Aynı şey buraya için de geçerli. CarPlay'de neleri kullanabiliyoruz? Arama kayıtlarımızı görebiliriz. Bunun haricinde haritalarımızı görüyoruz. Eğer WhatsApp'tan bir konum gelirse direkt teyip üzerinden o haritaya gidebiliriz. Müzik programlarımız varsa Spotify, ondan sonra YouTube Müzik, bu tarz programları kullanabiliriz. İstersek telefonumuza yüklemiş olduğumuz diğer uygulamaları da ekran üzerinden kontrol edebiliyoruz. CarPlay'den çıkmak istersek de Android tuşuna bir defa basmamız yeterli arkadaşlar. Burada cihazın içindeki genel uygulamaları görüyoruz. Navigasyon bölümümüz var. Müzik dinlemek istersek buraya tıklıyoruz. Cihazımızın iki ayrı USB çıkışı var. Bu USB çıkışlarından USB, flash disk veyahut da işte 1 TB'a kadar hard disk bağlayabiliriz. Bunların içindeki müzikleri, videoları hepsini cihaz üzerinden oynatabiliyoruz arkadaşlar. Burada istersek dashboard ekranı da görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an gaza basıyorum. Devir saati hareket ediyor. Hareket halindeyken de bize kilometreyi gösteriyor arkadaşlar.
Buradan geri geldik. Bir sonraki menümüze geçtik. Eğer telefonumuz Android ise Android Auto kullanabiliyoruz. iPhone'larda yine CarPlay özelliğimiz var. Play Store'umuz var. Buradaki uygulamalar haricinde cihaza indirmek istediğimiz bir uygulama varsa Play Store'dan indirebiliriz. Tek yapmamız gereken oturum açmak. Bunlar Spotify, Fizy tarzı uygulamalar olabilir. Dosya yönetim bölümümüz var. Burada cihazın içindeki müzikleri, videoları kontrol edebiliriz. Bu arada cihazımızın 8 GB RAM'e sahip, 128 GB da hafızası var. 4K videolara kadar da destekliyor. Ekran çözünürlüğümüz çok yüksek. QLED ekran iki taraf için de geçerli. Bu 128 GB'lık hafızaya müzik veya video atabiliyoruz. Flash disk harici. İçine yükleyip cihazın kendi hafızasından da müziklerimizi dinleyebiliriz arkadaşlar. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi istersek buraya alıp bunu buraya da aktarabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda kullanmış olduğumuz araç amfili sisteme sahip. Cihazımızın içinden optik okuyucu MOS modülü de çıkıyor. Bu MOS modülü sayesinde arabanın orijinal amfisine kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal tesisatını yine kullanmaya devam ediyoruz. Hem de MOS modülü üzerinden geçiş yaptığı ve cihazımızın yeni nesil çıkışı olduğu için ses kalitemiz bir kademe daha yükseliyor. Çok daha kaliteli bir ses alıyoruz orijinaline göre. Geri vites kameramız da geriye taktığımız zaman hızlı bir şekilde geçiyor. Bu arabanın kendi orijinal geri vites kamerası. Eğer aracımızda geri vites kamerası olmasaydı harici kamerada ekleyebiliyorduk. Cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde bir de başlık monitörlerimiz var. Siz de aracınızda bu tarz uygulamaları kullanmak isterseniz, bu konfor ve kaliteyi yaşamak isterseniz mutlaka Emr Garage'da iletişime geçin. İyi günler diliyorum.